Ben hakkımı helal etmiyorum arkadaş. Şöyle oynayan takıma, Young Boys'u yenemeyen takıma hakkım helal değil. Önce birkaç oyuncuya değineceğim bu maçta. Nelson gittikçe düşüyorsun, defans hattı çöküyor, çok ağırsın. Davinson yoksa defans yok ya. Sizin oyun planınız ne, taktiğiniz ne? Atacağın iki gol seni çıkaracaktı. Ama sen üstüne üstlük defansın yüzünden, doğrusu takımın taktiğinin olmaması yüzünden bir de üstüne gol yedin ya. Takım belirsiz ya. Ulan bir ara Icardi sadece orta sahada oynadı, o kadar belirsiz takım. Plansız, pas atmaktan, koşmaktan aciz oyuncular var. Şu takım Şampiyonlar Ligi'ne gitseydi ne olacaktı? Yine iyi bir oyun oynayamayacaktı ve beş altı yiyip gelecekti. Avrupa Ligi'ne gidecek. Şimdi orada ne olacak? Böyle oynarsa hiçbir şey olmayacak. Şu takımda topçu mu var ya? Takımda bir tane iyi oynadı diyebileceğimiz topçu mu var? Topçu mu var? Muslera'ya da değineceğim. Niye kırmızı kart yiyorsun ya? Amatör müsün sen? Sinirden kırmızı kart yemek ne demek ya? Koskoca Şampiyonlar Ligi'nin playoff'unda oynuyorsun ama sinirlenip kırmızı kart yiyorsun. Bravo be. on sekiz milyon euro verdiğiniz ve ben dahil önceden herkesin övdüğü Gabriel Sara, Kerem Demirbay'dan daha kötüydü. Icardi kilit paslar attı ama başka hiç yoktu maçta. Kilit paslar da iki tane falan yani. Rezilsiniz ya. Rezil rezil. İsviçre sonuncusu Young Boys sizi eliyor. Utanın ya. Sokağa çıkma yüzünüz olmamalı be. Bir de o kadar para alıyorsunuz. Yazık size ya. Yazık yazık. Şu takımda bir tane Galatasaraylı yok mu? Bir tane istekli hırslı adam yok mu ya? Şu rakibin çirkefliğine yaptıklarına rağmen altta kaldınız. Adam geldi size golü de attı, sevinci de yapar. Kavga çıkıyorsunuz ya. Bir top oyna ondan sonra çıkar kavganı. Bir de şunu anlamıyorum, Türkiye'de olan bir saçmalık var. Yahu yan top yapıp kaleye pas atınca ne oluyor, ne oluyor, gol mü atıyorsun ya? Sanki Premier Lig'desin kardeşim, bir pas yapamıyorsun ki. Yan top yapıyorsun, kaleciye pas atıyorsun. E, ne oluyor sonucunda? Topu kaybediyorsun. Ayıp ayıp. Bir de ilk yarıda sanki Young Boys'un gole ihtiyacı varmış gibi oynaması ve bizimkilerin kıpırdamaması da ayrı bir rezillik. Ondan sonra son yirmi dakika tüm takım atağa çıkıyor, bir de gol yiyor ya. Saçmalığa bak. Doğrusu bu takıma neler lazım biliyor musunuz? Defans lazım, kaleci lazım, yönetim lazım, taktik lazım. İşte bunlar için de en önce hoca lazım, hoca. Okan Buruk'tan da zaten son iki senedir hocalık namına hiçbir şey görmedik. Galatasaray'dasınız ya, kendinize gelin.
Gelelim stada şita... Gelelim stada şi... Gelelim stada şişe atanlara. Ya siz Galatasaraylı olduğunuza emin misiniz? Rakip zamanı oynuyor. Gidiyorsunuz orada yuhalıyorsunuz, laf ediyorsunuz. E siz de şişe, e siz de şişe atıyorsunuz. Siz de zaman oynuyorsunuz. Siz de zaman geçiriyorsunuz. Ne anladık biz o işten? Tamam sinirlendiniz ama bir düşün, bu yaptığım Galatasaray'a faydalı mı diye bir düşün ya. Doğrusu şişe atan adam onu düşünür mü hiç bilmiyorum ya. Gerçekten ayrı bir rezalet ya şişe atmak sahaya. Son olarak kısa bir değişikliklere bakacağım. Icardi zaten yetersizken yanındaki Batshuayi'yi almak hangi akıl? Icardi pasör oynuyor zaten. Pas atıcı adamı alıyorsun. E ne yapsın adam? Icardi'yi al, Batshuayi bitirsin. Torreira çıksın, Mertens girsin. Kerem Demirbay girsin. Ama yok arkadaş, Icardi dokunulmaz zaten. Çıkaramıyorsunuz. Cidden rezilsiniz ya. Rezil rezil. Çok netsiniz. Rezilsiniz ya, rezil rezil. Çok netim bu konuda. Rezaletsiniz. Sizin gibi takımdan utanıyorum ya. Böyle oynarsanız Avrupa'da da bir şey yapamazsınız. O maç yüz dakika oynandı. Bir gol atamadınız. Zaten yüz değil bin dakika bile oynansa da atamazdınız ya. Neyse, söyleyeceklerim bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Sizin de görüşlerinizi bekliyorum. Bay bay.